Sevgili izleyiciler, Özüm'le Kolay Tarifler'den merhaba. Bugün sizler için nefis bir tarifim var. Şöyle tereyağlı peynirli harika bir erişte yapıyoruz. Buradan sevgili annemin de ellerinden öpüyorum. Bu güzel erişteleri hazırladığı için kendisine sevgilerimi gönderiyorum. 400 gram kadar eriştem var. Eriştemi pişirmeye başlıyorum. Öncelikle tavamın içerisine 3 yemek kaşığı kadar tereyağımı bırakıyorum. Ve tereyağlarımın erimesini bekliyorum. Tereyağlarımın yanmaması için içerisine 2 yemek kaşığı da sıvı yağ ekliyorum. Bir güzel şöyle karıştırıyorum ve içerisine eriştelerimi bırakıyorum. Buradaki en önemli nokta eriştelerinizi bir güzel kavurmanız gerekiyor. Şöyle kokusu çıkana kadar, renkleri dönene kadar eriştelerimi kavurmaya başlıyorum. Evet, bakın renkleri dönmeye başladı. Çok da güzel kokusu çıkmaya başladı. Evet. Bir güzel erişte makarnamı kavuruyorum. Bir tatlı kaşığı da içerisine tuz koyuyorum ve suyun üzerine çekiyorum. Aynı pilav yaparmış gibi üzerine suyunu çektik ve üstünü geçecek şekilde suyunu bırakıyorum. Kontrollü bir şekilde. Evet. Şimdi üzerine bir kapak örtüp pişmeye bırakıyorum. Bu arada peynirlerimi hazırlıyorum. 100 gram beyaz peynir, 100 gram da kaşar peynirim var. Siz başka peynir de kullanabilirsiniz ama ben bunları tercih ettim. Evinizde olan peynirleri kullanabilirsiniz. Bakıyorum makarnamın tamamen suyunu çekmesini gerekiyor. Suyu çektikten sonra içerisine peynirlerimizi bırakacağız. Ara ara kontrol ediyorum. Bakın rengi de çok güzel oldu. Kavurduktan sonra bu rengi alıyor.
Evet. Tamamen suyunu çekti eriştelerimiz. Şimdi içerisine peynirlerini bırakıyorum. 100 gram kaşar peyniri, 100 gram da beyaz peynirini içerisine bırakıyorum. Şu anda tavamın altını kapattım. Altını kapattıktan sonra içerisine bırakıyorum. Ve bir güzel karıştırıyorum. Tabii ki ev eriştesi olursa daha bir güzel, daha lezzetli olur. Benimki annemin ellerine sağlık. Kendi elleriyle hazırladı anneciğim. Evet, erişteli makarnamız hazır. Denemenizi tavsiye ederim. Gerçekten çok güzel ve lezzetli oluyor. Yani tanıdıklarınızdan, güvendiğiniz yerlerden bulabilirseniz çok güzel olur. Bulamazsanız marketten de alabilirsiniz. Denemenizi tavsiye ederim. Şimdiden deneyeceklere de afiyet olsun.